Merhaba dostlar, ben Kripto Maden kanalından Barbaros. Bugün sizlerle BBC Token sitesini inceleyeceğiz. BBC Token sitesi bulut madencilik sitesi diye geçmiyor. Aslında idda sitesi diye de geçmiyor. İkisinin ortasında bir şey. Sitenin çalışma mantığını anlatacağım size arkadaşlar. Öncelikle siteye üye oluyorsunuz. Videonun altına link bırakacağım. Bu linkle üye olabiliyorsunuz. Ve linkte referans kısmı var. En altta referans kısmındaki kodu silerseniz kaydolamıyorsunuz. Deneyebilirsiniz. Ben de YouTube'dan herhangi bir arkadaşın linkini buldum. Onu yani YouTube'dan herhangi bir arkadaşın referans koduyla üye oldum. Yani mecburi, zaruri böyle bir şey var. Bunu mecbur yapacaksınız. Kayıt olurken çok basit adımlar var. İlk önce telefon numaranızı yazacaksınız. Doğrulamak için get bir şey yazıyor. Oraya tıklayacaksınız. Size bir kod gönderecek. Telefona gelen kodu kutucuğa yerleştireceksiniz. Daha sonra kendinize bir şifre belirleyeceksiniz. Ardından en altta da zaten referans linki, referans kodu yazıyor olacak. Hesabı onaylayacaksınız ve kaydolacaksınız. Kayıt işlemi gerçekten çok basit. Sitenin mantığını söyleyeyim. Bu siteye para yatırmak zorunda değilsiniz. Para yatırmadan kazanç elde edilebilir bir şey olduğu için çekiyorum ben de. Kazandırır mı kazandırmaz mı bilmiyorum. Sitenin ana sayfası bu. Daily Mining kısmına geliyorsunuz. Saat başı bir kere tıklama hakkınız var. Ben az önce bir kere tıkladım. O yüzden bana tıklatmayacak. Farz edin ki şuna tıkladım. Şu an diyor ki <coughs> saat başlıyor. Yani bir saat geçmesi gerekiyor. Onu söylüyor bana. Az önce ben herhangi bir tanesine tıkladım. İstediğiniz herhangi birisine tıklayabilirsiniz. Şans eseri size USDT verecek belli bir miktar. Bana vermiş olduğu USDT diye göstereyim. Bir kere tıkladım ve 0.02 şöyle bir USDT verdi. Arkadaşlar saat başı bir kere tıklama hakkınız var. Ardından bu USDT'yi hesabınıza çekebilir misiniz? Çekebilirsiniz ama minimum tutar 10 dolar. Yani şurası 10 olduğunda çekebileceksiniz. Denemek isteyen arkadaşların denemesini tavsiye ederim. Yani sadece saatte bir kere bir tıklayacaksınız ve çıkacaksınız. Bu kadar basit işlem. Sitenin çalışma mantığı, peki bu site nereden kazanıyor derseniz, senin şu altta göstereyim. Takas değiştirme transaction yazan bir bölüm var. Buraya tıkladığınızda Bitcoin'in grafiğini gösteriyor ve size idda sunuyor burada.
Son rakam işte çift olacak. Son iki rakam çift olacak. Tek çift olacak. Yani tek çift olacaktan kastım yani son rakamı tek olacak veya son iki rakamı tek olacak. Yani şu anlık değer var ya şuradaki işte 368.000, daha doğrusu 36.869. İşte son rakamı şöyle olacak, böyle olacak. Bunun üzerine size kumar oynatıyor. Elinizdeki dolar miktarıyla. Evet arkadaşlar, bu site buradan kazanıyor. Yani size kumar oynatarak kazanıyor. İçeriye yatırım yapan arkadaşlar buradan muhakkak katlamak isteyecek parasını. Çünkü bunun için yatıracaklar. Mesela 10 dolar yatırdınız. 10 dolarda tahmininiz geldi 3.8 ile çarpılacak. Yani 38 dolar olacak paranız. Veya işte 1.95 single gelecek, tek gelecek seçtiniz. 1.95 ile çarpılacak, 19,5 dolar olacak. Arkadaşlar fark ettiyseniz 1, 2, 3, 4, 8. Yani 8'de bir ihtimal. 8'de bir ihtimale karşılık kazanma ihtimaliniz var. Yani 8'de 1 kazanma ihtimaliniz var. 8'de 7 kaybedeceksiniz. Buraya yatırım yapmanızı hiçbir zaman tavsiye etmem. Ha ben burada mesela şey yaptım diyelim. Birkaç dolar kazandım. Kendi şeyimden. Hani günlük tıklamamdan. İşte saat başı şuraya geldim, tıkladım. Bu sefer verdi 1 dolar ya da işte 50 cent verdi. Birikti 1 dolar oldu. Ben 1 dolarımı işte burada harcayabilir miyim? Evet, orada biriken parayı da harcayabilirsiniz. Orada biriken parayla bunu oynayabilirsiniz. Çünkü size bedavadan gelmiş olan bir para olacak. Belki 1 dolarınız 3.8 dolar olur. Ama olmaz. Kolay kolay olmaz. Yani çok az kişide. 8 kişiden biri kazanacak arkadaşlar. Öyle bir mantık yani. 8 kişiden birinin tahmini doğru gelecek ve kazanacak. O yüzden ben bu kısmı saçma buldum. Yani sitenin para kazanç kısmı burası. Yatırımcılarından bu şekilde para kazanıyor. Biz yatırım yapmadan sadece günlük Daily Mining bölümüne tıklayıp gezegenlerden şu küçük noktalardan birini seçip saat başı gelen dolarımızı alacağız. Yani bunu çekmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Çekim yapan, çekim videoları çeken insanlar gördüm. Büyük ihtimalle çekimle alakalı bir sıkıntı yaşamayacağız. Ama ne zaman burası 10 dolar olur onu gerçekten bilmiyorum ben de. 10 dolar olması için eğer böyle her tıkladığımda 0.02 falan verirse Nereden baksanız <laughs> bir ayı falan bulacak herhalde. Yani belki siz şanslısınızdır. Siz tıklarsınız. Her defasında işte 10 cent gelir, 20 cent, 30 cent gelir. Bunların gelme ihtimali daha düşük. Küçük tutarların gelme ihtimali çok daha yüksek. Herkese iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar. BBC Token sitesi bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Umarım videoyu beğenip like atarsınız. Bu benim için fazlasıyla motive edici olur. Arkadaşlar hiçbir zaman scam içerik, ne bileyim clickbait yapmamaya çalışıyorum. Aşağıda link var. Linkten üye olabilirsiniz.